Evet, bugün dokuz Kasım iki bin on beş ve Mersin Tarsus'tayız. Tarsus Kaleburcu köyündeyiz. Ve buralar e, böyle bağcılık bölgesi genel olarak. Ve bütün e, birçok yerde bağlarımız var böyle. Ve e, Mehmet, e, Mehmet Bey rekor gelişim ürünümüzü Ocak başında iki bin on beş yılında rekor gelişim ürünümüzü bağlarına kullandı. E, Mehmet Bey, cinsi nedir ve rekor gelişim gerek size gerek dostlarınıza ne kattı? Birçok arkadaşınız kullandılar. Hepsi memnun olduğunu söylediğiniz halde. Ne fark gördük? Kalite açısından, verim açısından anlatır mısınız?
Ben Mehmet Sürmeli, Kaleburcu köyünden. Bu bağcılık, bu kaliteli gübre almıştım ben.
Rekor gelişim.
Rekor gelişimi, evet. Rekor gelişimi değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Attım, gayet güzel oldu. Bağ da güzel.
Evet.
Ee, üzüm de kaliteli bir üzüm.
En belirgin özelliği ne var şu anda bu sene?
En benim üzümü bir canlılık var.
Evet.
Salkımlarda ve ayrıyeten bir canlılık var.
Evet.
Ne bileyim öteki Yalova incisine göre çok canlılık var.
Oraya kullanmadınız. Bunun cinsi neydi?
Bunun cinsi Pilimer.
Pilmer cinsine kullandınız. Kaç dekar burası efendim?
Burası dört buçuk dönüm.
dört buçuk dekarın hepsine kullandınız.
Evet.
Yalova incisi olan sekiz dekar yerine kullanmadınız.
Kullanmadım.
Peki bu dört buçuk dekardan kaç ton üzüm kaldırdınız efendim?
Buradan sekiz, sekiz buçuk ton kaldırdım.
Peki rekor gelişim kullanan diğer arkadaşlarınız suluyordu. Burası sulanmayan bir yer.
Evet.
Onlar ne kadar kaldırdılar?
Onlar daha kaliteli, daha fazla kaldırdılar. Yani benim şeyden daha fazla kaldırdılar.
Evet, biraz daha iyi kaldırdılar. Çünkü yıl kurak gittiğini söylediniz.
Evet, kurak gitti bu sene yani Allah var.
Peki güzel. Yalova incisi için konuşalım. Oraya kullanmadığınız yerde. Aynı üretici sizsiniz.
Abi Yalova incisine kullanmadık. Yani kullansak da çok iyi olacakmıştı.
Evet.
Yani o kaliteye kavuşamadık.
Geçmiş yıllardaki o verim artışını e, bu kadar artıramadınız yani, öyle mi?
Arttıramadık.
Artırım.
Tabii canım, arttıramadık.
Peki kaliteye gelelim. Sofralık anlamında kilosu kaçtan gitti? E, anlatabildim mi?
Evet, şimdi bizim sofralık üzüm olaraktan pilimerimiz bizim üç milyondan gitti.
Geçen senelerde kaç para veriyordunuz?
Geçen sene e, bir buçuk, işte yarı yarıya.
Peki Yalova incisini kaçlardan veriyordunuz geçen yıllarda?
Geçen yıllarda yedi yüz elli, sekiz yüz, bir milyon.
Şimdi kaça verdiniz bu sene?
Şimdi bu sene bir milyondan bir milyon yüz, bir milyon iki yüze verdim.
Yani Yalova incisinde kalite artmadığı için fiyat artmamış yani.
Artmadı, evet. Kalite olmayınca fiyat da artmıyor.
Yani peki rekor gelişim bu durumda şunu söyleyebilir miyim sizlere? Duble iki yani çarpı iki bir kar sağlamış yani. Verim artı kalite arttığı için şu an durumunu gösteriyor.
Evet.
Doğru mudur yani?
Evet, tabii durum iyi.
Evet. Peki kullanan arkadaşlarımızı sayar mısınız?
Kullanan arkadaşlar Ali Gündüler, Mehmet Şahan, Ahmet Şahan.
Evet.
Yani birkaç kişi daha aldılar ama
Evet. Bir de sizin soyadınızda aynı olan bir bey, bey vardı.
e, Tuncay Sürmeli.
Evet. Kendisi de Ahmet Sürmeli, Mehmet Sürmeli, Ahmet Sürmeli galiba.
Ahmet Sürmeli mi?
Evet, evet gibi.
Ha tamam olur. Ahmet Sürmeli de o.
Evet, evet. O da çünkü kullanmıştı bildiğim kadarıyla.
O da olabilir.
Biz şimdi kendilerini yani herkese ulaşamadık. Buradan geçerken dedik uğrayalım, bakalım, soralım.
Evet.
Ee, Mehmet Bey çok teşekkür ederim. Yani genel olarak bu farkı gördük hale. Ve bu farkı iki yıl boyunca göreceksiniz. Rekor gelişim iki yılda bir atılan üründür.
Evet.
Ve sofralık üzümde kalite çok önemlidir hale. Ve şu an bu ağaçların halen uymaması, yapraklarının taze kalması, diğer kullanılmayan bağlara göre nasıl şu anda?
Çok şahane. Bu sene iyi.
Ya yapraklarını dökmüyor.
Çok güzel yani yapraklarını dökmedi. Yani daha hala da bak yeşil canlı. Bak bir ay sonra bunlar budanacak.
Evet.
Aslında kuruması lazım ama demek ki
Şu güzel taraflarını gösterir misiniz? Dedik ya çubuklarını, gözlerini şöyle bir, evet.
abi şimdi bak şu bağlar daha yeşil bak farkındaysın. Yeşil yani.
Evet, yeşil.
Bunlar bir ay sonra budanacak. İster istemez Aralıkta budanacak bu.
Evet. Evet. Evet.
Ama daha yaprağın hiç haberi bile yok daha.
Haberi bile yok diyorsunuz yani. Evet.
He. Her sene bu zamanlar dökmeye başlardı.
Evet. Dökmeye başlardı ama tabii ki e, rekor gelişim kullanılan bahçelerde bunu ra- rahatlıkla yaşayabilirsiniz. E, güçlü bir ağaç olduğu için, güçlü bir toprak olduğu için hala bunu yaşıyoruz hala.
Evet.
Evet, tavsiye ediyoruz mu peki Tarsuslu hemşerilerinize?
Vallahi ben ne diyorum? Almak isteyen varsa alsınlar. Gerçekten şu şeyi ben görmediydim.
Evet.
Benim yerim çok kıraç.
Evet.
Şu anda çok iyi oldu benim bağım.
Çok iyi oldu. İyi.
He.
Burada çok sevindik.
Yani sulansak bu bir kat daha artabilir.
Tabii ki artabilir. Doğru söylüyorsunuz.
He, bir kat daha artabilir belki.
Çünkü kura, yıl kurak geçmişti haliyle.
He, kurak gitti.
Peki bağcılıkla alakalı kaç yıldır bağcısınız efendim?
Ben aşağı yukarı bir kırk senedir falan bağcıyım.
Genel olarak bir bağcılıktaki püf noktalarını sayar mısınız?
Yaşım altmış üç.
Yani bu işi, yani birisi sizi dinlediği zaman bu adam bu işi biliyor diyebilir mi? Yani söylediğiniz birkaç kelimeyle. Bunu önce dinlemek istiyorum ben.
Abi nasıl edek biz yani babamızdan görme bir şey biz bu bağcılığı.
Evet.
Babamız da öleli epey bir sene oldu. Biz de bunu kendimiz yapıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Çocuklara da öğretiyoruz.
Evet.
Ama şimdi daha iyi bilen bir kişi yapsın bunu yani. Ben de yapıyorum ama bilsin yani.
Evet.
Gelsin bir yanında öğrensin bilsin. Rastgele yapmasınlar bunu.
Tabii rastgele yapmasınlar, şunu söylüyorum ben. Yani bildiğiniz kadarıyla bir bağcılıkta temel şeyler nedir? Sadece onu sormak istiyorum ben. Yani ne yapsınlar daha iyi sonuç alırlar?
Ya işte bu dediğim o gübreden kullanabilirler.
Evet.
Ee, bağın bakımını yani sene senesine, günü gününe yapma, ilaçlarını hele bilhassa zamanı zamanında atacak.
Evet.
Öyle geç kaldım ya küfü göreyim de ondan sonra atayım demeyecek. Görmeden atacak. Biz ne yapıyoruz? on iki güne bir ilaç atarız.
Evet.
Hani şey hastalığı görmeden atacaksın ki ne?
Doğrusu bu.
Gördükten sonra zaman geçmiş olur.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen. Koruyucu tedbirlerimizi alacağız tabii ki.
He, öncelikle atacaksın.
Kesinlikle. Ama ağacımız da güçlü olduktan sonra zaten hastalığa da zor yakalanıyor. Yani dolayısıyla tabii ki.
Tabii ağaç güçlü oldu muydu onu yaklaştırmaz.
Tabii ki.
Öyle bir hastalığı da yaklaştırmaz yani.
Tabii ki. Tabii ki. Peki bu sene bir hastalığa yakalandı mı burada?
Yok, hiç yakalanmadı.
Peki diğer kullanmadığınız yerlerde bir hastalık oldu mu?
Kullanmadığım yerlerde az buçuk oldu ama o önemsiz de.
Isırdı mı az da olsa ya da öyle. Anladım.
Nasıl da Yalova incisindeydi o da.
Evet.
O da zaten kestik bitti yani.
Anladım. O şekilde diyorsun.
Eğer geç kalmış olsak o yakalandırabilirdi.
Yakalandırabilirsiniz. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Anladık biz sizleri.
Ben de teşekkür ederim.
Çok güzel. Ee, arazi yapınız bu arada bir söyler misiniz? Arazi yapınız nedir? Toprak yapınız.
Aracı yapın.
Nasıl yani oluyor o?
Kireçli mi, kirli mi, nasıl?
Kireçli.
Kireçli diyorsun.
Toprağımız bizim kireçli.
Evet.
Yüzde kaç? Yüzde elli, yüzde kırk, yüzde altmış o civarda yükseklikte kireç var bizim burada.
Yüksek oranda kireç var. Peki rekor gelişimi şu an bu ülkedeki en iyi toprak çözücü, kireç çözücü ürün olduğunu biliyor musunuz efendim?
Hangisi?
Evet, şu anda bunu öğrenmiş oldunuz. Yani bugün almış olduğunuz aksi halde bu sonuçları alma şansınız yoktu yani.
Evet.
Bugün e, rekor gelişim ciddi bir kireç çözücüdür. Bu anlamda zaten buradaki ciddi bu farkı gördünüz yani.
Ee, evet, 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 doğru söylüyorsun yani.
Evet, bilginiz olsun. Evet, e, tabii biz bunları anlatmıyoruz. Çünkü çok da detaya girdiğimiz zaman yani e, satış elemanlarımız konuyu dağıtıyorlar hala ama yani genel olarak buradaki sorunun çözümü buydu. Birinci kaynağı buydu. Bu anlamda bilginiz olsun diye ben söylüyorum hala.
Evet.
E, çok teşekkür ederim. Evet, dokuz Kasım iki bin on beş Mersin Tarsus Kaleburcu Köyü.
Evet.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.